Merhaba sayın dinleyiciler, Arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Türkiye'nin Rusya ve İran'a Karabağ'da etkin müdahale için meşruiyet sunması üzerine konuşacağız. Üçüncü. Karabağ Savaşı sırasında Türkiye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ermenistan yurt dışından getirdiği paralı askerleri, teröristleri geri göndermeli ve işgal ettiği Azerbaycan topraklarını boşaltmalıdır diye konuşmuştu. Uluslararası yayın organları, devlet liderleri, istihbarat teşkilatları başkanları da aynı şeyden bahsediyordu. Fakat tam ters biçimde. Rus medyası Ankara'nın desteklediği bir grup paralı cihatçı asker İdlib'den alelacele Bakü'ye geldi diye yazdı. Erbil merkezli Rudaw, Suriye Milli Ordusu Komutanı Azerbaycan'a savaşçı gönderdik diye yazdı. İngiliz The Guardian ise özel bir Türk güvenlik şirketi Afrin'de Azerbaycan kampı kurdu diye yazdı. Türk makamları ve medya milis haberlerini mazeret sunar gibi bir yansıtma stratejisiyle karşıladı. Medya, Ermenistan Azerbaycan'a karşı militanları eğitmek için PKK, YPG'li teröristleri işgal altındaki topraklara transfer ediyor iddiasını gündemleştirmişti. Libya'da da başlangıçta inkar edilen milis transferi bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından doğrulanmıştı. Türkiye cihatçı yığınlara savaş ağalığı yapan bir ülkeye dönüştürülmüş vaziyette. Suriye'de Türk istihbaratının çabasıyla oluşturulup Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarında kullanılan Suriye Milli Ordusu bileşenlerinin Libya'ya gönderilmesi, milis güçlerinin artık Türk dış politikasının yeni müdahale unsurları olduğunu tescillemişti. Buna Azerbaycan'ın eklenmesi şaşırtmasa da hedef bölgenin Rusya'nın yakın Hinterland'ı Güney Kafkasya olması durumu değiştiriyor. Cihatçıların Kafkaslara taşınması bambaşka durumlara yol açacak. Cihatçıları Güney Kafkasya'ya sokmak, buraya 200 yıldır arka bahçesi bellemiş Rusya'ya parmak sallamak değil de ne? Savaş bittikten sonra bu cihatçıların bir kısmı aileleriyle birlikte Artsakh'ın Azerbaycan tarafından işgal edilmiş topraklarında kaldı. Diğerleri ise Libya'ya gönderildi. Kafkasya cihatçı seferberliği birkaç nedenle alarm konusu. Azerbaycan'ın hakim dini kimliği Şii Müslüman. Şiileri Hristiyan ve Yahudilerden daha tehlikeli düşman olarak adeden Selefi cihadi grupların etkisiyle ideolojik altyapısı olmayan Suriye Milli Ordusu unsurları içinde basmakalıp mezhepçi nefret ve düşmanlık yaygınlaştı. Türkiye'nin Azerbaycan'a taşırken tercih ettiği Türkmen savaşçılar da bundan istisna değil. Savaşçılardan biri bir ses kaydında şu ifadeleri kullanmıştı.
Türklerle birlikte Ermenistan sınırındaki Türk üslerine gittiğimizi düşünüyorduk. Fakat Türkler bizimle değil. Sadece Azerbaycan ordusu ve hepsi Şii. Bu bana uymaz. Onlar Yahudi ve Hristiyanlardan daha fazla bizim düşmanımız. Onlarla birlikte savaşmayız. Para için gitmelerine rağmen cihadi söylemler kullanan milislerin Azerbaycan'da olması sıkıntılı bir seçenek ki Azerbaycan öteden beri İslamcı hareketler konusunda tetikte. Hatta tek millet iki devlet ilkesine rağmen Devlet Başkanı İlham Aliyev'in yıllarca Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mesafeli durmasının nedenlerinden biri partinin İslamcı gündemiydi. Çeçenya Savaşı'nda temelleri atılmış Vahhabizm tehlikesini Kafkasya'da diriltecek cihatçı bir kanalın açılması Rusya'nın bigane kalacağı bir gelişme değil. Rusya Federasyonu'na bağlı Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinde Vahhabizm fenomeni Şamil Basayev liderliğindeki savaşçıların Dağıstan'da iki köyü ele geçirip şeriat ilan ettiği 1999'dan beri Rus güvenlik çatısının bir numaralı konusu. Çeçenya ile birlikte İslami geleneğin en güçlü olduğu yer Dağıstan. Dağıstan Azerbaycan'la sınır. Benzer bir hassasiyet İran için de geçerli. İran, Suriye'de savaştığı milisleri sınırlarında görmek istemiyor. Kuzey Kafkasya geçiş hattı üzerindeki tampon bölgeye Suriye'den cihatçı milis grupların sokulması hafife alınacak bir kışkırtma değil. Rusya 2015'te Suriye'ye müdahil olmaya iten temel faktörlerden birisi Kafkasyalı cihatçıların Suriye'ye akması ve bunların burada palazlanıp Rusya Federasyonu'na dönme tehlikesiydi. Rusya sorunu uzak bölgede halletmek için harekete geçti. Suriye'deki kirli oyunun Kafkasya'ya taşınması Türkiye'nin ve bazı batılı güçlerin hesabına. Karabağ'a gidenlerin Kafkasyalı olmaması ve paradan başka dertlerinin bulunmaması bu konudaki endişeleri azaltmıyor. Açılan bir kanaldan başka nelerin geçeceği kestirilemez. Azerbaycan ve Karabağ'da bulunan cihatçılar alevlenmeye müsait Kuzey Kafkasya çok yakın. Moskova'dan sadece 2000 kilometre uzaklıkta Karabağ bölgesinin sert bir dini doktrinle motive edilen ve bölgenin büyük ülkeleri tarafından desteklenen binlerce radikal savaşçının bulunduğu yasal bir cihatçı yerleşim bölgesi haline gelmesinin sadece Azerbaycan ve Gürcistan'daki genç Müslümanlar üzerine değil, aynı zamanda Dağıstan, Çeçenistan, İnguşetya ve Kuzey Kafkasya'nın diğer cumhuriyetlerinde yaşayanlar üzerinde de çok belirgin bir etkisi olacağını anlamamak için çok saf olmalısınız. Karabağ Savaşı'nda Şii İran, Ermenistan'a karşı oldukça dostane bir tavır almıştı. İran, Azerbaycan-Türkiye-Pakistan koalisyonuna sıcak bakmıyor.
Eğer Türkiye ile Pakistan bölgedeki radikal Sünni faktörünü tam kapasitede kullanmaya karar verseler, Tahran Şii militanları harekete geçirerek yanıt verebilir. Karabağ'ın Azerbaycan tarafından işgal edilmiş topraklarında cihatçıların bulunması Rusya ve İran'ın gelecekte olası Karabağ Savaşı'na askeri olarak müdahale etmesine meşru zemin kazandırabilecektir. Başka bir ifadeyle cihatçılar Rusya ve İran'a etkin müdahale için delil, meşruiyet ve imkân sunmaktadır. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.